Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size erken boşalma tedavisi ile ilgili merak ettiklerinizi anlatacağım. Erken boşalma dediğimizde hepimizin aklında şöyle bir soru canlanıyor. Kime göre erken, neye göre erken? Öncelikle erken boşalmanın ne demek olduğunu size anlatmaya çalışayım. İdeal cinsel ilişki faaliyet süresi ortalama 2-2,5 dakika civarındadır. Eğer erkekte sertleşme süresi 2 dakikanın altında ise partnerin beklentisine uygun olacak şekilde sağlıklı bir cinsel faaliyet süresini sağlayamayacağı için bunu erken boşalma şikayeti olarak tanımlayabiliriz. Erken boşalma şikayetinin düzeltilmesi partner talebi ve hastanın kendi talebi doğrultusunda yapılmakta. Erken boşalma şikayetinin düzelmesi için bir takım davranışsal tedaviler ve ilaç tedavileri mevcut. İlaç tedavilerinde ortalama 4 aylık bir ilaç tedavisi sonrasında erken boşalma şikayeti eskiye göre çok çok düzelebilmekte. Erken boşalma tedavisinden süre olarak beklentimiz tedaviye başlarken hastanın cinsel faaliyet süresindeki sertleşme süresinin en az %50 kadar uzatılması yönündedir. %50'den daha fazla bir süre artışı mümkün olmamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.